Osman Nuri Nur Bey'in kızları Ayla ve Necla Hanım'ın talepleri üzerine açılmış olan davamızda dileğimiz, dilekçemizde ve doktor raporumuzda bahsettiğimiz gibi, akli muvazenesinde bir dengesizlik olan Osman Nuri Nur Bey'in hacr altına alınmasını, menkul ve gayrimenkul bütün servetinin kızları tarafından idare edilmesini talep ediyoruz.
Dilekçeniz ve doktor raporunuz tamam.
Bir dakika. İtiraz ediyoruz hakkımızda açılan bu davaya. Osman Nuri Nur Bey'in 20 yıllık avukatıyım. Müsaade ederseniz söz almak istiyorum.
Buyurun.
Osman Nuri Nur Bey için alınması istenilen bu karar tamamen yersizdir. Ayrıca buraya nasıl ve nereden geldiğimizi anlatmak istemiyorum. Akli muvazenesi yerinde olan Osman Nuri Bey, maddi sebepler nedeniyle tuzağa düşürülmek istenmektedir. Dikkatinizi çekerim.
Meslektaşımın yerinde olmayan bu heyecanını normal karşılayıp Osman Nuri Nur Bey için rapor veren Sayın Doktor Feridun Sahir Bey'in dinlenmesini rica ediyorum.
Osman Nuri Nur Bey, yaşının verdiği tesirle tıpta hipomanyak tabir edilen bir hastalığa yakalanmıştır. Bu tip hastalar, yaşından beklenmeyen olayları yaratırlar ve dikkatleri üzerlerine çekmek isterler. Bu durumu sizlere Osman Nuri Nur Bey'in yarattığı olaylarla ispat etmek isterim. Cemiyetteki yerini umursamazcasına gecelerini en basit meyhanelerde geçiren Osman Nuri Nur Bey, sabahlara karşı küfe içinde evine dönmüş, bu garip davranışlarıyla çevresini, en yakınlarını rahatsız etmiştir.
Beyefendinin bu söylediklerine karşılık binlerce iyiliği vardır Osman Nuri Bey'in. Çok az zenginimiz servetini kendi dünyası dışındaki güçsüz insanların mutlulukları için harcamıştır.
Size Osman Bey'in bir olayını daha anlatmak isterim. Yaşından beklenmeyen şaşırtıcı olaylardan birisi de çocuklarla çocuk olarak boş zamanlarını komik olaylarla öldürüşüdür.
Karşı olarak bir olay da ben anlatmak isterim sayın hakimim. İşlerine gelen yanlış yorumlarla gece hayatından çektiği Selma'ya tertemiz bir hayat hazırlamış, onu yıllar evvel terk etmiş olan kocasıyla birleştirerek mutlu bir hayat bağışlamıştır.
Kendisini büyük bir itina ile tedavi eden sayın profesör ve yardımcılarını huzurundan çil yavrusu gibi dağıtarak kovmuş, hizmetkarlarıyla ciddiyeti kaybettiren bir hava içinde laubali olmuş, gerçekten bir akıl hastasına yaraşır hareketlerle hizmet ettirmiştir.
Gerçekler ortada Sayın Hakimim.
Osman Bey'in rahatsızlığı Sayın Doktor Bey'in size sunulmuş olan raporuyla meydandadır. Bu duruma göre bir an önce tedavi altına alınması talebimizin mahkemenizce karara bağlanmasını bekliyoruz.
Kararınızdan önce olaylarla ilgili bazı şahitlerin dinlenmesini rica ediyorum.
Efendim delidir desem delidir. Velakin deli değildir desem deli de değildir. Hem delidir hem deli değildir. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olay bu? Osman Bey'dir bu da. Hem deli olur hem deli olmaz. Uzun lafın kısası, gelelim konu mevzumuzun esasına. Osman Bey deli midir, deli değil midir?
Kısa kes bekçi efendi!
Kesmesine kesiyorum da, kesmemem icap ettiği dolayısıyla konu mevzumuzun esası Osman Bey deli midir, deli değil midir?
Oğlum sana fikrini sorduk.
Biliyorum, biliyorum Hakim Bey. Şimdi delidir desem bir yalan. Ha deli değildir desem o da bir yalan.
Yani?
Yani delidir galiba. Ama velakin.
Osman Bey'in yaptıklarını delilik olarak kabul ediyorum hakim bey. Bu zamanda kimse onun yaptıklarını yapmaz. Hiç kimse bizim hayatımızı yaşayan bir kadına para verip de bir şeyler almadan gitmez. Kimse bizim gülen yüzlerimizin ardındaki gözyaşlarını göremez.
Ama o her şeyi gördü hakim bey. Akıllı geçinenlerin bile göremediklerini. İki seven insanın ayrılığındaki acıyı, babasız kalmış bir yavrunun yıkıklığını, o kahredici hasreti, hepsini gördü. Hepsini gördü ve bizleri kurtardı.
Meyhaneye akıllı giren her insan deli çıkar hakim bey. İçki bu. Şişede durduğu gibi durmaz ki. Deli miydi, değil miydi bilemem ama içkiyi adabıyla içerdi.
Şahitleri dinlediniz. Osman Bey dünyanın en iyi kalpli, en dürüst insanıdır. Osman Bey'in tertemiz, hayat dolu bir dünyası vardır. Çocukça duyguların hakim olduğu tertemiz bir dünya. Aslında birçoğumuz öyleyizdir. Koşmak, eğlenmek, içmek, hayattan zevk almak isteriz. Ama cesaret edemeyiz buna. Fakat Osman Bey bunları yapacak kadar hayat dolu bir insandır. Böylesine sevgi dolu, böylesine sevilmeye değer bir insanı bu derece üzücü bir hastalıkla nasıl suçlarız?
Bu konuşmalara bir diyeceğiniz var mı?
Ne diyeyim hakim bey? Ne diyeyim?
Karar için yarım saat ara veriyorum.
Neden konuşmuyorsun Osman Bey?
Neden konuşayım?
Kendini müdafaa etmek için.
Kime karşı? Anladım ki hiç kimse sevmiyor beni. Hiç kimse.
Ne demek hiç kimse sevmiyor? Ben...
Bana güç vermek istiyorsunuz.
Hayır, ben...
Benim sevgimin yanında bütün sevgiler küçük kalır. Yıllardır çektiğim acılar senin büyüklüğünle sona erdi. Sen dünyanın en iyi insanısın. Yalvarırım konuş, bir şeyler söyle. Dedeciğim! Sensiz yaşayamam ben.
Sahi beni bu kadar seviyor muydunuz?
Elbette.
Şimdi korksunlar benden. Şimdi deli desinler bakalım Osman'a. Deli desinler de alsınlar cevabını.